Şimdi bayağıdan beri YouTube'a video yapmıyorum. Ondan dolayı kameraya bakarak konuşamayacağım. Bir de oyundayım. Bir şey yapmam gerekiyor acil. Ama az önce bir kol çalışırken bir şey aklıma geldi. Dedim ki bunu neden paylaşmıyorum? Daha önce böyle bir soruyla karşılaşmıştım. Ve aslında birçok insanın veya yeni başlayan kişinin yaşadığı bir problem bu. Bu nedir? Biceps çalışırken nedense işte şu ön bileklerim, buralarım daha çok ağrıyor diyor ya da el tabanım yani şuraları falan daha çok ağrıyor diyor. Yani bu mesela şeyde de oluyor bu arada. Çekiş günlerinde yani sırt günlerindeyken de insanların buraları ağrıyor, elleri ağrıyor, ağırlığı tutamıyor bir yerden sonra. Bir iki setten sonra ağırlığını tutamamaya başlıyor. El tabanı ağrımaya başlıyor, el içi metakarpalleri ağrımaya başlıyor. Bilekleri pump oluyor. Şeyden biceps çalışırken biceps yerine bilekleri pump oluyor. Bunun çok basit bir sebebi var ve çok basit bir çözümü var. Bunun sebebi şudur ki, inşallah bana vurmaz. Bunun sebebi şudur ki ağırlığı sıkıyorsun. Yani bunu yaşayan bir arkadaşım vardı aynı şekil. Onunla konuştuğumuzda bunu uyguladı ve düzeldi. Ağırlığı sıkıyorsun. Yani sen ağırlığı sıktığında kaldırabileceğini sanıyorsun. Ne kadar çok sıkarsan o kadar güçlü olacağını veya o kadar güç toplayıp ağırlığı kaldırabileceğini düşünüyorsun. Ama fakat lakin ki öyle bir şey durum söz konusu değil. Çünkü sen ağırlığı sıkmaya başladığında bak, ağırlık elimde duruyor diyelim, tamam mı? Hiçbir şey yok ama sıkmaya başladığında görüyor musun? Bak burası şekilleniyor hemen. Ağırlık elimde boş duruyor. Sıkıyorum, burası şekilleniyor. Ağırlık elimde boş duruyor, sıkıyorum, şekilleniyor. Sen ağırlığı sıktığında doğal olarak bileğin başlıyor çalışmaya. Yani sen bisepsten çıkartıyorsun, bileğini alıyorsun. Her ne kadar curl pozisyonu yapmış olsan bile sıktığından dolayı ağırlığı direkt bilek oluyor. Direkt buraların güçsüzse ki çoğu insanın güçsüzdür metakarpalleri, bu stres kırığı dediğimiz yerler falan. Bunlar da başlıyor ağrımaya. Çünkü sıkmaya bağlı. Sen sürekli bir şeye sıkmadığından dolayı bir yerden sonrası burada stresten ağrımaya başlıyor. Çünkü aynı stres sürekli maruz kalmış değil. Ondan dolayı benim tavsiyem ağırlığı sıkmayın. Yani ağırlık her zaman elinizde ne olursa olsun bu arada. Hani deadlift yapmıyorsan, efendime söyleyeyim, güzel herhangi bir çekiş yapmıyorsan şey yapmana gerek yok. Ağırlığı asılmana gerek yok böyle. Yani kol çalışırken özellikle biceps çalışırken ağırlık elin içerisinde hafif, yani el ağırlığı hafif boş tutmalı. Tam salınmamalı. Yani parmakların boş olmalı. Mesela çoğu sporcuda şey görmüşsünüzdür. Elin içerisinde böyle oval bir boru tarzı bir şey olur ya da barları geniş olur ki el tam kavrayamaz. O şekildeyken tam böyle bilekten gücü almaz. Sadece biceps devreye girer. Onun aslında sebebi o. Yani sen şöyle kavranı tam sıkabiliyorsun, böyleyken sıkamıyorsun ve böylelikle burası çalışmıyor. Biceps'e daha fazla yükleniyorsun.
Bunu deneyin. Biceps çalışırken ağırlığı sıkmadan elinin hafif boşluk olacak şekilde, ağırlığı düşürmeyeceğin şekilde kaldırın ve bileği çalıştırmadan direkt olarak bisepsini çalıştır. Onun temel sebebi bu. Bu da böyle bilinir. Burada bir tane adam var. Bu adam inşallah gelip bana vurmaz. Eğer vurursa çünkü var ya, hayatında alacağı en büyük ceza olacak. Hemen şöyle gösterelim. Görüyor musunuz bilmiyorum ama farm yapıyorum. Bugün yine farmdayız. Para kasıyoruz.